Selam YouTube, ben İbo ve bugün sizlerle birlikte yeni bir seriyle karşınızdayım. Serinin adı Bağımlılık Eden Oyunlar ve bu bölüm bir. <clears throat> Ve açıklamada da oyunun ismini açacağım ve videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Zil butonuna basarak da yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Ve bunların hepsi bedava. Kısaca bunu söyleyeyim yani. <clears throat> Ama eğer abone olduysanız ve beğendiyseniz videoya geçelim. <clears throat> Yani bu videoda bir e, size yani parkur yaparken, yani parkur oyunu gibi işte e, bir şeyler anlatacağım. Bu arada e, kanalımın ismini ve logosunu değiştirdim çünkü artık sadece Minecraft çekmeyeceğim yani. Ee, Minecraft'ı yani Minecraft'ta özel bir kanal çekeceğim. Minecraft'ı bayağı seviyorum ama e, Minecraft bilgisayarda çekilebiliyor yani doğru düzgün. O yüzden e, yeni bilgisayar alana kadar bu kanalımda e, başka oyunlar oynayacağım. Yani Minecraft dışında oyunlar oynayacağım. <clears throat> Minecraft dışında oyunlar oynayacağım. Ve bunu da siz izleyeceksiniz. E, zaten neden değiştirdiğimizi yani neden değiştirdiğimi şimdi anlayabilirsiniz ya. <clears throat> Ve Minecraft'ta özel yeni bir kanal da açacağım. Ee, bunu da söyleyeyim. <clears throat> Ve bakalım bu oyun bizi bağımlılık edecek mi? Oo! Ee, tamam. O zaman sizi oyunu izlemekle baş başa bırakıyorum.
<clears throat> Bu arada size söyleyeceğim bir tane bir şey daha var. Artık videolarda yüzümü göstermemeye karar verdim. Yani çok fazla yüzümü gösteriyorum ya. Yani bu da benim canımı sıkıyor işte. Yani o yüzden artık fazla yüzümü göstermeyeceğim. Neyse, videoya devam. Neyse, sizi oyuna yeniden e, ne deniyor neyse, ben gidiyorum. Siz izlemeye devam.
Bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ve bunun gibi daha çok yeni videonun ve yeni serinin gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi o zaman bay bay.